Dakika 40, Göztepe penaltı atışı kullanacak. Topun başında Metin Diyadin ve kaleci Emin ayrı köşelerde. Göztepe 1, Yeni Salihli Spor 0. Sol taraftan Metin Diyadin serbest vuruş kullanıyor ve Ümit İnal mükemmel yükseliyor ve Göztepe'yi 2-0 öne geçiriyor Yeni Salihli Spor önünde 76. dakikada. Gol Ümit İnal, Göztepe 2, Yeni Salihli Spor.
Kullanıyor atışı. Metin Diyadin ceza alanı için ortası. Ümit İnal.
Derbinin kader anı. Çetin geldi. Çetin geldi. Vurdu, Bülent çıkardı. Çetin. Çetin boşlukta kaldı. Kurtarıyor. Bülent kurtarıyor. Bülent kurtarıyor. Derbinin kader... Metin Diyadin. Metin Diyadin Mehmet Ali'den sıyrılabilecek mi? Mehmet Ali kontrol ediyor kendisini. Metin Diyadin. İyi bir orta. Kafa ve gol! Kafa ve gol! Göztepe öne geçiyor. Karşılaşmada 76. dakika. Göztepe öne geçiyor. Golü atan oyuncu az önce oyuna giren Yücel. Yücel attı. Göztepe öne geçti. İzmir Atatürk Stadı'ndaki müthiş buluşmada Karşıyaka 0, Göztepe 1.
Çok güzel bir galibiyet. Tüm taraftara olsun inşallah. Şampiyon olacağız. Diğer maçların skorlarını bilmiyoruz ama inşallah bizim için çok iyi olmuştur yani.
Sevmek bambaşka.
Orta Mehmet'ten arka direkte Zafer 2-1. 76. dakika.
Sevgi seni gözleme. Bir gülümse sen de bizlere.
Ara pas Metin Diyadin ve ikinci golü Göztepe. Kaptan Metin Diyadin Göztepe'yi
Seni sevmek bambaşka, sonsuza sürecek bir aşkla. Seni sevmek bambaşka,
Metin Diyadin, Metin Diyadin'in kontrolü. Metin Diyadin ceza alanında. Şık hareketler kaptandan. Metin Diyadin'in şutu 6. Göztepe golü.
90. dakika. Metin Diyadin göğüs kontrolü iyi. Şık bir voley. 7-1. 90. dakika. Diyadin'in
Kimseye el ele.
Vuruşu kötü. Ümit kafayla aşırdı. Metin Diyadin gelişine 2-2. Metin Diyadin'in golü.
Haydi canım Göztepe, her şeyin bu
Golü dikkatle izleyin. Metin Diyadin. Metin Diyadin çok klas bir gol. 2-0. Metin Diyadin klasına yakışır bir golle.
Göztepe.
Yengeler özür diliyoruz.
Son hata. Günün başarılı ismi Bülent topu çevirdi. Atak sürecek.
Bizim takıma da bu yakışır, taraftara da, yönetime de. Hayırlı olsun.
Oldu skor. Şık bir gol Kaptan Metin Diyadin'den. Klasını konuşturuyor tecrübeli futbolcu.
Ben her zaman söylüyorum, bak çok samimi söylüyorum bunu. Eğer bu takımın arkasında bu kadar geniş, bu kadar içten, sonuna kadar destekleyen bir taraftar olmasa biz bugün bu yerlerde olamaz.
Göztepe öne geçme çabası içerisinde ve gol geliyor sarı kırmızılı ekipten 90. dakikada Zafer'le. Göztepe önde.
Yani galip gelmemiz gerekiyordu. Galip geldik, çok mutluyuz.